Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramp Car Stunts oyununu oynayacağız ve başlıyoruz. Birinci level. Güzel bir oyuna benziyor. üç, iki, bir ve başla. Uf. Çok hızlı gidiyoruz. Hiya! Üf, evet, bitiş çizgisine yaklaştık. Hayır. Tam da bitirecektik. Ve cam kırıldı. Ve yeniden oynuyoruz. Tekrardan oyuna başlıyoruz. üç, iki, bir ve başla. Süperiz. Wow! Adamın arabadan çıktı resmen. Wow! Ve yaptık. Birinci leveli geçtik arkadaşlar. Oh oh, dans ediyoruz. Ne güzel. Ve şimdi ikinci levele geçiyoruz. üç, iki, bir ve başla. Hmm. Hadi daha hızlı. Aa, düştük. Ve cam kırıldı. dört, üç, iki, bir, sıfır. Ve yeniden oynuyoruz. üç, iki, bir ve başla. Uuu, bitiş çizgisine gidiyoruz. Ay, ay, neler oluyor? Oley, kazandık. Oh oh oh, ne rahat. Ve şimdi üçüncü levele geçiyoruz. üç, iki, bir, başla. Hmm.
Tünelden geçiyoruz ve rampadan atlıyoruz. Çok hızlıyız. Ay çarptık. Düşüyoruz. Ay düştük. Cam kırıldı. Ve şimdi tekrardan oynayacağız. üç, iki, bir ve başlar. Bitiş çizgisine doğru gidiyoruz. Dur. Oy. Ay. Ay düştük. E şimdi tekrardan başlıyoruz. Yavaş yavaş gideceğiz. Ve başladık. Şimdi rampadan atlıyoruz. Ay uy uy çarptık. Uy. Şimdi bitiş çizgisine geliyoruz. Ve oldu. Oh, dans ediyoruz yine. Ne rahatmış. Ve şimdi dördüncü levele geçiyoruz. Ve başladık. Dördüncü levele başlıyoruz. Biraz hızlı gidelim. Vum vum vum. Çok hızlıyız. Oy! Şuna bak. Çok hızlıyız. Adam nasıl öyle duruyor? Oh! Kaza yapıyoruz. Hayır, düştük. Çok iyi gidiyorduk ama. dört, üç, iki, bir. Ve yeniden devam ediyoruz. Üf. Şimdi hua! Arabam havalara uçuyor. Aa, nasıl da altından geçtik. Çarpmamamız gerek. Ay! Oh! Evet, bitiş çizgisine gidiyoruz. Ay! Önümü bile göremedim. Yine camımız kırıldı.
E şimdi yeniden başlıyoruz. üç, iki, bir ve başla. Aa! Süper hız modu. Wow! Göklere uçuyoruz şimdi de. Sanırım düşüyoruz. Oh! Oh! Hayır. Ay. Ve şimdi yeniden başlıyoruz. Bu sefer önleyeceğiz. Aa! Arabamız uçuyor. Ah! Oh, adamım da dans ediyor. Yine çarpmayalım lütfen. Bitiş çizgisine gidiyoruz. Aa! Aa! Oley, bitirdik. Dördüncü levele de geçtik. Oh oh. E şimdi beşinci bölüm diyor. Üç, iki, bir ve başla. Üf. Uh. Şimdi rampadan atlıyoruz. Hiya! Wow! Ah! Bitirdik. Beşinci bölüm de bitti. Oh oh, dans ediyoruz. Oh. Ve arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.